Doğru, hakkım var.
Selamun aleyküm.
Ne var biliyor musun?
Aleykümselam.
Çay getir.
Aleykümselam. Bizimki evladının başına yemin etti. Kız gebeymiş.
Bizimki de söyledi. Ama nasıl oldu da eniştesi bunun farkına varmadı?
Canım adamın işten baş kaldırdığı mı var? İşi yavaşça çıtlatmalı ona.
Yoksa köy halkı bir ayaklandı mıydı?
İşte kendisi de geliyor.
Durmuş ağa, sen daha iyi konuşursun. Meseleyi açıver ona.
Olur.
Merhaba ağalar. Merhaba. Selamün aleyküm ağalar.
Aleykümselam. Merhaba, gel şöyle otur bakalım. Çoktandır yarenlik etmedik, kahveyi nasıl içersin?
Orta olsun.
İdris, bir orta yap buraya. Şerif ağa, dost acı söyler ama doğru söyler. Sen Emine'ye hiç göz kulak olmuyorsun.
Çalışmaya gönderiyorum diye mi söylüyorsun bunu? Çalışsın. Çalışmayana ekmek yok Durmuş ağa.
Sen azından çok anla Şerif ağa. Emine köyümüzün şerefini lekeledi.
O nasıl söz öyle?
Emine gebe. Hem de bugün giden mühendisten. İstersen git sor, kulaklarınla işit.
Sen fena adam değilsin Şerif ağa. Ama bu işi kökünden temizlemezsen, o zaman vaziyet fena olur.
Madem ki böyle bir şey vardı, niçin gitmesine mani olmadın? Niye ona anlatmadın?
Söylemeye dilim varmadı.
Şimdi ne yapacaksın? Ya enişten duyarsa, alimallah paralar seni.
Bizi yalnız bırak. Yaklaş buraya. Şimdi söyle bakayım. Köyde senin için dolaşan sözler doğru mu? Mühendisten bir çocuk peydahlamışsın. Cevap ver! He? Demek doğru. Şıllık seni! Sokaklarda sürünmeyesin diye seni evime aldım. Keşke almaz olaydım. Karşılık bunu mu yapacaktın bana? Defol! Defol, gözüm görmesin seni! Köyden de uzaklaş git, yoksa elimden bir kaza çıkar!
Yanınızda benim için bir iş var mı?
Hayır, yok.
Peki. Benim için bir iş var mı efendim?
Yok kızım. Maalesef yok.
Peki.
Ama dur. Seni bir yere tavsiye edeyim. Belki sana orada bir iş verirler. Al.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil kızım.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hanımefendiyi görmek istiyorum.
Buyurun.
Atay top oyna. Işık beşik salla, suna ipi tut.
Bu taziyi Nermin Hanım göndermiş.
Öyle mi?
Evet hanımefendiciğim. İş arıyordum, size sağlık verdiler. Eğer isterseniz...
Çocukları sever misiniz?
Evet efendim.
Buna memnun oldum. Çünkü bütün işiniz oğlum Suat'le meşgul olmak olacak. Oğlum biraz hasta mizaçlıdır. Benim halim de ortada. Onunla layıkıyla meşgul olamıyorum. Söylediklerimi yapabilecek misiniz?
Elbette.
Bu ablayı sevdin mi oğlum?
Evet anneciğim.
Öyleyse tut elinden, odasını göster ona.
Gelin benimle.
Affedersiniz hanımefendi. Size bir itirafta bulunacağım. Birkaç zaman sonra benim de bir çocuğum olacak. Belki beni bu halimle kabul etmek istemezsiniz. Eğer öyleyse...
Peki ya babası?
Demek senin de bir hikayen var. Peki, bir gün anlatırsın onu bana. Şimdi Suat'ımla iyi geçinmeye bak.
Teşekkür ederim hanımefendiciğim. Sizi utandırmayacağım. Gel yavrum.
Emine'ye karşı çok fena hareket ettiğimi biliyorum ağa. Fakat oldu bir kere. İstanbul'a gidince karımdan boşanıp Emine ile evlenecektim. Esasen karımla hiç anlaşamamıştık. Kızımın doğumundan bir hafta sonra karım öldü. Bir müddet İstanbul'dan ayrılamadım. Emine'ye mektup yazdım. Eline geçmemiş olacak ki bir hafta sonra mektup geri geldi.
Bu işte benim de suçum var mühendis bey. Fakat ne yapabilirdim? Herkes onun gebe olduğunu öğrenmişti. Köydekilerin yüzüne bakamaz olmuştum.
Onu hiç aramadınız mı?
Dostlara, ahbaplara tembih ettim. Kasabaya, şehre indikçe onu araştırın dedim. Ama bir netice çıkmadı.
Belki başına bir kaza geldi. Belki de canına kıydı.
Dedim ya, bende de kabahat oldu. Sizi bulmaya çalışmalıydım.
Size adresimi vereyim. Emine'den bir haber alınca hemen bana bildirin.
Olur mühendis bey. Muhtarın oğlu da bu işle uğraşıyor. İnşallah hayırlı bir haber getirir. Şu son günlerde çok arıyorum Emine'yi.
Ben gideyim artık ağa. Hoşça kal.
Güle güle.